Arkadaşlar burada bir alt geçit vardı. Burada bir havalandırma vardı. Burada sürekli intihar olayları yaşanıyordu. Bu da trafiği olumsuz yönde etkiliyordu. Biz bunu birkaç defa çektik videosunu, yetkililere attık. Bugün de telle kapatmışlar. Şöyle bakarsanız inşallah daha öyle bir sıkıntı olmayacak. Sesimizi duyup buraya bu böyle bir önlemi alan bütün yetkililere teşekkür ediyoruz buradan. E, yalnız buraya bir levha atsınlar. E, bu alana girene para cezası yazılsın. Yani bu şimdi milletin canı sıkılacak, bu sefer gelip burada gezecek. Bu alana gelen, geçene para cezası yazılsın, onu da istiyoruz. Güzel olmuş. Ee, buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Canı sıkılan buraya gelip intihar girişiminde bulunuyor. Emniyet emniyet güçlerimizi de meşgul ediyor. Gördüğünüz gibi dünyanın polisi burada gelmiş. Bir intihar girişiminde bulundu mu alt geçit kapatılıyor. Altta itfaiye bekliyor. Ee, ambulans bekliyor. Alt geçit kapatılıyor. Trafik de felç oluyor. Ee, bunun itfaiyesi var, bunun ambulansı var, ilaç yetişmesi var. Biz buranın bir an önce e, uygun bir şekilde kapatılmasını istiyoruz.